Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, gurk tavuğu e, soğutmak istesem de birkaç gün böyle başka yere kapattım. Nereye kapatırsam oraya yatmakta kararlıydı. E, suya sokma taraftarı değilim ben, pek hayvanları pek işe yaramıyor. Ama bazıları da böyle inatçı çıkıyor. Başka yere de kapatsam e, yatmaktan vazgeçmiyor. Nereyi bulursa oraya yatıyorlar. E, madem gönlü yatmak istedi, benden daha inatçı çıktı. E, benim yatırmak istemememin sebebi havalar burada erken soğuyor. Burası Sivas. Civciv büyütmek biraz zahmetli oluyor. Böyle civcivleri rahatça dışarı bırakıp seyretmedikten sonra da havalar soğuk olursa bırakamıyoruz zaten. O zaman pek eğlencesi olmuyor. E, hayvan sayısı da biraz kalabalık. Öbür civcivlerim de var. Onlar bayağı büyüdü. Horoz, tavuk oldular. Zaten izleyenler biliyorlar. E, canım sıkıldı. Şeytana uydum. Bu da ısrar edince e, şansımızı denemek istedim. Horoz da bilmiyorum artık tavuklarla tam hepsiyle çiftleşmiyor. O yüzden biraz tereddütte kaldıydım. Nasip diyek, yatrak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunu buradan bir kaldırayım şöyle, bize zarar vermeden. O kadar da vahşi. Gel kızım. <clears throat> Yerini şöyle göstereyim. Burada beş on dakika beklesin biz yumurtaları koyana kadar. Tabi oradan da beni gagalıyor. Bu da arkadaşlar e, gazların boş çıkan bayat yumurtalar. Onu da tavuklara folluk olarak koyuyorum. Uzun süre dayanıklılığıyla e, fol olarak kalıyor. Zaten yuvayı arkadaşlar saman koyduydum. E, en alta karton yerleştirebilirsiniz. O da yumurtaları rahatça çevirmesini sağlıyor. Bismillah diyek sayarak koyalım. Bakalım kaç tane yumurta çıkacak. Yumurtalar da hep beyaz şansa. Siyah horoz, beyaz tavuk, bakalım ne çıkacak. İkisi de Ligorin cinslerinin. Şunlar da benim köy tavuklarının yumurtası. Bugünkü hasat. Bunlar da toplam kaç tane sayarsınız artık. Şu mavicinin tekini dün bulup aldıydım. Ee, biraz da böyle renkli yumurta cazip geliyor. <laughs> Eğlenceli oluyor. Çoluk çocuğa verirken seviniyorlar. Tavuğu da şöyle yaralanmadan Yuvasına koyalım. Anam hemen atladı bile, ne kadar istekliyse. Sonra şu kenara ben bir taş koyarım. Oradan daha rahatça girip çıkar. Yumurtalarda yarın bir kurşun kalem bulursam onunla boyayacağım arkadaşlar. Zaten bunun altına yumurtlayan yok. Hiçbirine izin vermiyor. Maşallah, barekallah diye. Hani yumurta olsa gene yumurta alır da anca bu kadar bulabildim. Bakalım tohumlu olacak mı yumurtalar? Hem de onu denemiş oluruz. Beyaz ligorin, siyah ligorin karışımı. <laughs> Değişik bir şey olur inşallah. Alacalı malacalı. Hayırlı olur inşallah. Bakalım ne çıkacak sonuç.